Çok iyisin ya. Vur gol olsun. Gol be! <laughs> Dakika 2 lan.
Henüz 3. dakika ama offside kararı var.
Offside mı? Değil ya, offside değil.
Andre
Gel gel, Karabağ attı. İnşallah offside değildir ya. Bakalım.
gelecek
Ne güzel.
Ama sanki geriden koşuyor gibiydi.
Yok ya, offside ya. Arkadaşlar merhaba. Karabağ Ajax maçındayız. Uzun süredir Karabağ maçını çekemiyorduk çünkü sürekli Türk takımlarıyla aynı saatte, aynı dakikada yayınlanıyor. Hatta bu akşam için Fenerbahçe ile Beşiktaş'ın maçı da aynı saatte. Onun için çekemiyoruz. Sürekli yazıyorsunuz. Biz de çekmek istiyoruz ama Türkiye'de bir de yayını yok. Tabii spor aldık sırf hani sizi kırmamak için. İnternetten izleyeceğiz. İnşallah donmaz. CBS Sport'un Türkçe yayını yok. Türkiye'de yayını yok. Onun için YouTube'dan da izleyemiyoruz.
değişik açılardan.
Bilginiz olsun. Karabağ zor bir maça çıkıyor.
Rade
Geçen seneki Karabağ'dan eser yok.
bayrağı havadaydı.
Tüh ya, keşke offside olmasaydı şu.
Geçen sene Karabağ çok iyi oynuyordu ama bu sene sanki o oyunun biraz uzağında, aslında kadrosu da değişmedi. Zor bir maç.
Kurban
Ajax kazanma ihtimali çok yüksek ama inşallah Karabağ'ımız kazanır diyelim. Ben kazanacağımızı düşünmüyorum ama bir beraberlik belki çok iyi olur diyelim. Sen ne diyorsun?
Ben kazanalım istiyorum.
İnşallah.
Kazanalım istiyorum yani.
Skor tahmini ver o zaman.
Kazanalım. <laughs>
<laughs>
Yani 1-0 da olsa kazanalım yani. Ki bir tane golümüz offside'da kaldı.
Sürekli yazıyorsunuz arkadaşlar. Selam gönderiyorsunuz. Biz de Türkiye'den Azerbaycanlara selamlar diyelim ve maçtayız.
Maçtayız.
Geriye doğru pas.
Çok iyi ya. Çok iyi.
Yerden ceza sahası.
Hadi.
Gol pozisyonu bıraktı.
Ah be, vuramadı ya.
Ceza sahasında karambol. Elle oynama beklentileri var. Oyun devam ediyor.
O karambolde bir penaltı olmuştur ya.
Abi o hata yapılmaz ha.
Oyun devam ediyor. İlginç bir an. Maçın hakemi oyunu durdurdu.
Eyvah, kırmızı.
Sarı kart.
Kırmızı ya.
Kart çıkacak mı? Kırmızı kart.
Ya!
Kırmızı kart sevgili seyirciler.
Verir ya. Son adam çünkü.
Kırmızı kart Karabağ 10 kişi.
Abi orada o hatayı yapmayacaksın ya. Orada o hatayı yapmayacaksın yani.
Abi zaten zor bir maç.
Zaten
Zaten zor bir maç. Yani niye 10 kişi kalıyorsun?
Ekranlarımızda
rakip zaten Ajax. Bir de son adamsın. Vur gitsin ya, taca gitsin, out'a gitsin, bir yere gitsin, vur gitsin yani.
Karabağ takımı 10 kişi kalıyor.
Kontrol etmeye çalışmayacaksın orada ya. Faul vermen lazım.
Oyun devam ediyor. Mika Kot sağ tarafına doğru verdi.
Hala da devam ettiriyorsun ya.
Gol pozisyonu
Ya öf!
Abi yapma ya. Öncesinde faul yok mu ya?
Öncesinde faul aynen yok mu?
ağlara gönderen Tyler.
Adamın üzerine yattı ya bildiğin.
Son vuruşu yapan Tyler ve Ajax deplasmanda 1-0 önde.
Yani şimdi Karabağ'ın yediği golün ilk öncesinde bence faul var.
36. dakika.
Net bir faul var hem de hatta ya.
Bir daha göstersene ya şunu. Bir daha göstersin.
Tyler'ın attığı gol.
Bak adamın omzu çıkacak lan.
Adamın kolunu kırdı ya.
Buna nasıl faul vermiyorsun?
Faul abi bu, daha ne? Faul.
Faul var mı?
Daha ne yapsın lan buna?
Oyun devam etti.
Adamın omuzuna bildiğin bastırmış yani. Bu faul. Net faul abi, bunu vermen lazım yani.
Offside var mı?
İlk yarısı bitti. Evet, ne diyorsun?
Evet arkadaşlar, Karabağ Ajax maçında ilk yarı bitiyor.
Kovic sola doğru kurtardı rakibinden.
Bizim Karabağ istekli başladı. Hadi şurada da bir gol olsa.
Etkili geliyor ceza sahası. Vuruş sekti dışarı çıktı.
Ah be.
Korner.
Korner ama ilk yarı bitti.
İstekli başladık.
Maçın hakemi attırmıyor korneri.
Offside'de olsa attığımız bir gol var da offside'a takıldık. Onun dışında Ramon'un gördüğü bir kırmızı kart var ki o müdahalede yapıldıktan sonra yani o kart görülmesi doğru karar. Onun için kırmızı kart gördüğü için de oyuncular çok fazla her yere hakim olmaya çalışıyor.
Doğru ya.
Çok fazla efor sarf ediyor, çok fazla koşuyor. İlk yarıdan Ajax 1-0 öne geçti ama <clears throat> ikinci yarıda ne olacak bilmiyoruz. İnşallah bizim lehimize olur diyorum ama işimiz çok zor deyip sana bırakıyorum.
Kırmızı kart doğruydu ama gol öncesinde sanki bir faul vardı yani. Çünkü benim bildiğim bastırıyor. Onun haricinde oyun ortada bir oyundu.
Evet.
Ajax çok gelmedi. Yani gole kadar bile 10 kişi oynadığımız zaman da bile ortadaydı yani maç. İşimiz çok zordu. Şimdi daha da zor ama dakika 60'tan 70'ten sonra bizim oyuncular çok fazla koştuğu için oyundan düşeceklerdir. 60'tan 70'ten sonra yani skor artabilir. İnşallah artmaz diyelim. Bakalım ikinci yarı görüşürüz.
Görüşürüz.
İçeriye doğru Weghorst.
Eyvah ya, eyvah ya.
Weghorst kaleci. İkinci
Aman.
Yapma.
pozisyon Rasmussen yine kaleci.
Heh.
Kaleci Koçalski geçemiyor.
Vallahi az daha yiyorduk ya. İkinci yarıdayız arkadaşlar.
Vallahi.
Daha zorlu bir yarı bizi bekliyor.
Bir kez daha izliyoruz.
Bakalım hayırlısı diyelim.
Weghorst ardından Rasmussen yine
Maçtayız.
Maçtayız.
kaleci.
Çok iyi, hadi. Bu hatayı değerlendirelim işte.
Renç topu kaybetti. Ceza sahası.
Hadi at gol olsun.
Bir vuruş sekti dışarıda.
Ya abi gol olsun ya. Çok net pozisyondu ya.
Beraberliğe çok yaklaşıyor.
Aslında var ya, pas verse var ya çok güzeldi.
Ama sonuç gelmiyor.
Pas değil, oradan da gol atabilirdi. Yani orta açmaya çalıştı aslında bak.
Yeniden izliyoruz. Burada hata.
Ama içeride 3 kişi var ya.
Bak bunu görüp şu 7 numaraya vermesi lazımdı.
Pas içeriye. Ve topun dışarı çıktı an bu.
İşte tamam, geri verse.
Andrade.
Pas verse orada net gol
Ya oradan da
Korner.
ya.
denenebilirdi de işte.
Yani bu hata çok fazla bulamazsın yine ama.
10 kişi oynayan Karabağ beraberliğe çok yaklaşıyor.
Hadi bakalım. Bak ya.
Orta sahada ayakta duramadı ya.
Anderson'da kalıyor. O da pasını verdi Rasmussen'e.
Abi ya 4'e 2 <clears throat>
Abi.
Rasmussen sokuluyor içeriye doğru.
geliyorlar ya. Bu nasıl bir hatadır?
Ya ayakta duramazsan.
Rasmussen ceza sahasında son anda penaltı kararı var.
Abi.
Maçın hakemi penaltı noktasını gösteriyor. Omuz omuza bir
Omuz mücadelesi değil mi? O nasıl penaltı verdi?
<coughs>
mücadele ama maçın hakemi hayır penaltı dedi.
Bir daha bakalım. Ayağına mı temas var? <clears throat>
Çok ilginç bir an.
Spiker de aynısını söylüyor. Omuz omuza mücadele.
Omuz mücadelesiydi ya.
Yan yanasın.
Seno kaptan itiraz ediyor.
Yan yanasın ya.
<clears throat> Ayağını tutuyor ama buradan gözükmüyor ki.
Rasmussen.
Omuz
İşte
Yan yanalar.
mücadelesi ya.
pozisyon bu. Evan Medina.
Ayağına mı basıyor? Bakalım ayağına. Tam donacak. Yok abi böyle penaltı mı olur ya?
Hayır ya. Abi buna sarı kart vermesi gerekiyor.
Burada omuz omuza bir mücadele.
Bir de ayağını tutarak atıyor kendini yere. Alakası yok. Tam tersine Medina'ya vuruyor ya.
Ayak ya. Ufak bir ayağına, ufak bir ayakta temas var ama o temas
Karar penaltı.
Ajax'lı oyuncu Medina'ya vuruyor.
yok. İkisi de birbirine vuruyor ama topa müdahale etmeye çalışıyorlar. Bence bu net bir penaltı değil yani.
Hayır. Hayır, ayağa basma yok, bir şey yok ya, saçmalamayın.
73. dakika.
Abi katlettiler ya.
Ver ver ver. Medine'ye bir kırmızı ver de
Karabağ'ı katlettiler.
Sarı kart.
Medine tamam komple at ya oyundan. Böyle hakem mi olur ya? Ya hakem var ya, sana yazıklar olsun ya. Allah harbiden sana yazıklar olsun ya.
Bu sezon 4 golü var Weghorst'un.
İlk golde de faul vardı. Gol öncesinde.
Weghorst top ağlarda.
Şu penaltı pozisyonunda da penaltı değil abi.
Bu sezonki 5. golünü atıyor.
Öyle penaltı olmaz yani.
Weghorst'un attığı gol. Ajax deplasmanda 2-0 önde.
Karabağ belki Ajax'ı yenemeyecekti. Belki o kadar güçlü bir takım değil ama yani bu şekilde de yenilmemesi lazım
Wout Weghorst.
Abi bence 10 kişi kaldılar.
abi.
10 kişi o kadar fazla direniyorlar ki. Yani canavar gibi koşuyor.
Güzel de oynuyorlar ya.
Şurada ne var ya?
Penaltı kararı çıktı.
Ne var? Omuz mücadelesi, bir de adam ayağını tutarak kendini yere atıyor ya. Hakem aldatmaya yönelik hareket versene buna.
Kaleci tersine yatırıyor.
Sarı kart versene.
Artı VAR'dan dönmesi lazım. Dönmedi. Çok ilginç ya. Bir ara Galatasaray'da yapıyorlardı onu.
Sezonda 2 gol
Sonra bizimkiler ayağa kalktı.
Toplam 18 maçta 9 gol, 4 asisti katkısı oldu.
UEFA mafya diye falan filan derken ondan sonra düzgün hakemler gelmeye başladı. Fenerbahçe'de yapmışlardı bir ara bunu.
Ardından Manchester United'a gitti.
Yani bu rezillik ya.
Burnley, Hoffenheim, Burnley ve Ajax.
Harbi rezillik yani. Böyle penaltı olmaz. İlk golde de gol öncesi faul var. Tamam belki onlar olmasa Ajax yine yenebilir ama abi hakkıyla yensin ya. Böyle saçma bir şey olmaz ya. Yazık günah yani.
Bence de hakem katletti yani. Hakem zaten öyle bir kararlar veriyor ki
Rezillik ya.
Jankovic'e faul yapılıyor. Jankovic ayağını tutuyor. Adam ayağına darbe almış artık. Hiç durdurmadı yani.
Andrade çıktı. Bayramov oyuna giriyor.
Durdurmuyor adam.
Rezillik yani. Rezillik, başka bir şey değil.
Karabağ'a karşı.
Weghorst'a doğru Akpom top ağlarda.
Ya oho!
Akpom top ağlara gönderiyor. Oyuna sonradan giren Akpom.
Abi nasıl hatalı paslaşmalar yapıyorsunuz ya? Baksana şuraya. Baksana adamların gelmesine bak ya.
Saydın 74 penaltı Weghorst, 77 Akpom.
Abi Karabağ yapacak bir şey yok ki. Hakem ya.
Hayır bu hadi 3. pozisyonda çok daha hakemlik bir şey yok da yani.
Kendi getirdi. Verdi pasını.
İlk iki golde
Lika Gott
Ama ilk iki golde oyundan oyuncuları düşürürsen
hakemlik çok şey var.
Gol Akpom.
üçüncü gol derler, dördüncü gol derler. Arkadaşlar Azerbaycanlı arkadaşlar için hani tamam yenmemiz kolay değildi.
3-0.
Yenilecektik belli ama ilk iki gol için bu hakemler falan filan derken gerçekten ilk golde faul var.
16. dakikadan bu yana 10 kişi mücadele ediyor.
Ve o golü de devam ettirdi. İkinci gol için de yani penaltı pozisyonuyla alakası yok. Uzaktan yakın alakası yok. Bir de Medine'ye sarı kart veriyor.
Rasmussen oyundan çıktı.
Oyuncular oyundan düşürdü yani.
Zaten 10 kişi kalmış yani Karabağ.
Yani
10 kişi bir şey için savaşmaya çalışıyor. Adama yapmadığınız kalmadı ya.
bildiğin rezillik ya.
Yani takıma yapmadığınız kalmadı yani.
Tamam, bundan sonra abi izlemeye gerek yok ya. Arkadaşlar dediğim gibi Karabağ maçları eğer ki Türk takımlarıyla aynı anda olmazsa izlemeye devam edeceğiz. Bu maç zaten bitti. 3-0 oldu. Bir sonraki Karabağ'ın Avrupa maçında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.